26'da yapılacak olan olağan genel kurulumuzda tekrar aday olabilmek için adaylığımı açıklama üzere toplanmış bulunmaktayız. Odamız 1976 yılında kurulmuştur. Odamızın 559 üyesi bulunmaktadır. Odamız 2006 yılında Terziler Federasyonu'na bağlanmıştır. Bu vesileyle benden önce görev yapmış olan, bizleri bugüne kadar taşıyan, diğer vefat etmiş olan değerli başkanlarıma Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara da sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyorum. Kıymetli üyelerimiz, Keşan Tuhafiyeciler, Manifaturacılar ve Terziler Odası'nın seçimli olağan genel kurulu odamızın adaletli işleyişi, esnafımızın ortak geleceği açısından büyük önem taşımaktadır. Bu kapsamda genel kurulumuz üyelerimizin katılımı ile iradesiyle gerçekleşmektedir. Genel kurul süresi şeffaflık, katılımcılık ve birlik anlayışıyla yürütülecek olup meslek gruplarımızın karşılaştığı sorunların çözümü odamızın daha güçlü bir yapıya kavuşması hedeflenmektedir. Tuhafiyeci, manifaturacı ve terzi esnafımızın ekonomik ve sosyal haklarını korumak, mesleki dayanışmayı arttırmak önceliğimiz olmaya devam edecektir. Tüm üyelerimizi odamızın geleceğine birlikte yön vermek üzere 18 Ocak 2026 Pazar günü Keşan Belediyesi Selim Sesler ve Konferans Salonu'nda yapılacak olan seçimli olağan genel kurulumuza katılmaya davet ediyorum. Alınacak kararların esnafımıza ve Keşan'a hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle yaklaşan yeni yıl münasebetiyle tüm üyelerimizin ve Keşan halkımızın yeni yılını kutlar, herkese sağlık, mutluluk ve başarı dolu nice bereketli yıllar dilerim. Herkese hayırlı olmasını temenni ederim. Teşekkür ederim.